Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımızda Yemin dizisi başrol oyuncuları Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den gelen yeni haberler, son haberler bulunmaktadır. Gökberk ve Özge severler kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarını yazmayı lütfen unutmasın. Biz kanalımızda Emir ve Reyhan karakterini canlandıran Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan olan son haberleri sunuruz, sunuyoruz arkadaşlar. Gökberk ve Özge'nin özel hayatından olan yeni haberleri de kanalımızda bulabilirsiniz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız severler kanalımızı izlemede kalsın. En son haberler kanalımızda bulunur. Kanalımızı izlemede kalın arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın.